O, ülkemizin gururu. Gerçek bir cumhurbaşkanı. Kendisi terörle mücadeleye çok önem verir.
Selahattin Demirtaş neden hapiste? Terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde.
Hatta çok özgürlükçüdür. Başörtüsü yasağını bizzat kendisi kaldırmıştır.
Üniversitelerde türbanın serbest olmasını sağlayan kişi benim. Açık yüreklilikle söylüyorum. Üniversiteye gider mi dediler? Evet gider dedim. Keşke bütün kızlarımız üniversiteye gitse dedim.
Tarihini de çok sever. Avrupa'nın adını duyduğunda titrediği Osmanlı İmparatorluğu'yla gurur duyar.
Osmanlı'nın zulmüne karşı bu çadırlarda ne mücadeleler verildi. Ne mücadeleler verildi.
Söz verirse tutar. Çok dürüst birisidir.
Söz veriyorum. Türbanı da biz özgür kılacağız. Görecek Sayın Başbakan. O yapmadı, biz yapacağız. Öyle Sayın Başbakan gibi söz verip sözünün arkasında duran bir insan değiliz biz. Recep Tayyip Erdoğan karşıma çıkabilir mi? Ben de biliyorum çıkamaz. Çıkması için mangal gibi yürek olması lazım. Var mı o yürek onda?
Yenmiş seni. Her seçimde yenmiş. Çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Koltuğa oturduğundan beri ardı ardına seçim mağlubiyetleri alan Kılıçdaroğlu'nun son yıllarda iyice şirazesi kaymış durumda. O kadar yolunu şaşırdı ki vatandaşa hakaret edip devletimizin öğretmenlerini tehdit etmekten bile kaçınmıyor.
Hala iktidarın peşinde giden öğretmen varsa kimse kusura bakmasın, ben ona öğretmen derim.
Hatta Kılıçdaroğlu bu saçmalığa o kadar fazla destekçi buluyor ki basın mensuplarını tehdit etmekten bile geri durmuyorlar.
İnşallah yedi Haziran'da gideceksiniz. sekiz ve dokuz Haziran'da ilk işimiz bu kirli gazetelerin tamamına el koymak olacaktır. Tamamına.
Yetiyor mu? Yetmiyor tabii ki. Ülkemizin değerli çiftçilerine, bu ülkenin temelini oluşturanlara, sırf Erdoğan'ı destekliyor diye hakaret ediyor.
Şimdi bütün üreticilere, bütün çiftçilere sesleniyorum. İlk seçimde eğer siz hala gidip AK Parti'ye oy verirseniz benim iki elim yakanızda olacak. Benim iki elim yakanızda olacak.
altı yüz sene boyunca dört kıta, yedi düvele adalet dağıtmış şanlı Osmanlımıza dil uzatıyor ve Osmanlı gibi bir devleti zalimlikle suçluyor.
Osmanlı'nın zulmüne karşı bu çadırlarda ne mücadeleler verildi. Ne mücadeleler verildi.
İktidarın değişmesine az kaldığını söyleyerek bu devletin memurlarını tehdit eden Kılıçdaroğlu, iktidar değiştiğinde bazı memurların görevden alınacağını ima ediyor.
İktidarın değişmesine az kaldı. İktidar değiştiğinde soruşturmalar başlayacak. O devlet memurlarına buradan seslenmek istiyorum. Emir almıştım diyerek bu kirli işlerden sıyrılamazsınız.
Afrin'e askerlerimize destek için giden sanatçıları da hedef alan Kılıçdaroğlu, sanatçılarımıza bu ve benzeri her olayda hakaretler savuruyor. Onlara göre sanatçı, Cumhurbaşkanının yanına gidemez ama yine onlara göre sanatçı, Cumhurbaşkanına hakaret edebilir.
Toplamışlar, bir, bir toplanmışlar bir grup güruh. Efendim davul zurna klarnet, şarkılar türküler.
Halkı sürekli aşağılayan, dağdaki çobanın oyuyla benim oyum bir mi diyen bir zihniyet ne demokratik ne de özgürlükçü olabilir. Dışarıdan ve içeriden bir takım sözler aldığı anlaşılan C H P, giderek daha pervasız, yıkıcı ve ahlaksız bir şekilde Türkiye'yi hedef alıyor. C H P'nin dışarıdan aldığı sözleri biz söylemiyoruz. Bizzat kendileri zaten ikrar ediyorlar. Eskiden beri içeride bunların değirmenine su taşımayı kendilerine vazife addeden bir kesim hep ola gelmiştir. C H P'nin başını çektiği bu siyasi sabotaj, her türlü iftirayı, yalanı, çarpıtmayı, küresel boyutu da olan büyük bir medya ve sosyal medya ağıyla milletimizin üzerine adeta yağmur gibi yağmaktadır. Bernard Shaw, yalancının cezası kendisine inanılmaması değil, onun kimseye inanmamasıdır diyor. Başındaki zat başta olmak üzere C H P şürekasına zaten kimsenin inandığı yok ama onlar da kimseye inanmadıkları bir ruh haline sürüklenmişlerdir. Her ne sebeple olursa olsun Türkiye, C H P zihniyetinin yalan ve iftira zulmüne maruz kalmaktadır. Bunun adı da bir yalan terörüdür. Bunlara göre bu ülkenin Cumhurbaşkanından başlayarak bakanlarından, milletvekillerinden, bürokratlarından, iş adamlarına kadar herkes, esnafından, çiftçisinden, gençlerine kadar her kesim taammüden vatanına ihanet etmektedir. Herkes yolsuzluk yapmaktadır. Herkes hırsızdır, herkes uyuşturucu kaçakçısıdır, herkes banka soyguncusudur, herkes satılmıştır, herkes yanlıştır, herkes kötüdür. Bunlara göre AK Parti'ye oy veren yobaz ve çomardır.
Bunlara göre AK Parti'ye oy veren cahildir. Ülkesini aklına gelen her türlü aşağılık sıfatla itham edecek, her tarafı suç kaynayan bir yer olarak gösterecek kadar kendini kaybetmiş bir ruh haliyle karşı karşıyayız. Kendi hayal dünyalarında iktidar serabı görenlerse şimdiden yatırımcısından bankacısına, yargı mensubundan polisine ve askerine, önlerine kim gelirse herkesi tehdit etmeye başladılar. Bu ülkede vurulan her fabrika kazmasının önüne C H P dikilmiştir. Bu ülkede İstanbul Boğazı üstünde gerdanlık gibi dizilen üç köprünün her birine de C H P karşı çıkmıştır. Engellemek için elinden geleni yapmıştır. Bu ülkede yapılan ne kadar baraj, bölünmüş yol, otoyol, havalimanı, şehir hastanesi varsa, velhasıl ne kadar kalkınma yatırımı varsa, C H P hepsinin de önünü kesmeye çalışmıştır. Son olarak Kanal İstanbul için aynı takozluğu yapmaya çalışıyorlar. Hem de bu işi öylesine usul ve ahlak dışı bir üslupla yapıyorlar ki yeminli Türkiye düşmanları bile çıtayı böyle bir seviyeye indiremez.
Selahattin Demirtaş neden hapiste?
Terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde.
Hala iktidarın peşinde giden öğretmen varsa kimse kusura bakmasın, ben ona öğretmen demem.
İnşallah yedi Haziran'da gideceksiniz. sekiz ve dokuz Haziran'da ilk işimiz bu kirli gazetelerin tamamına el koymak olacaktır. Tamamına.
Şimdi bütün üreticilere, bütün çiftçilere sesleniyorum. İlk seçimde eğer siz hala gidip AK Parti'ye oy verirseniz benim iki elim yakanızda olacak. Benim iki elim yakanızda olacak.
Osmanlı'nın zulmüne karşı bu çadırlarda ne mücadeleler verildi. Ne mücadeleler verildi.